Merhaba arkadaşlar, Ne Demiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere mini su terazisi kutu açılımını yapacağız. İyi seyirler. Bu su terazisi amatör kullanıcılar için üretilmiş. Profesyonel kullanıcılar daha iyilerini, yüksek fiyatlı olanlarını tercih etmektedirler. Mini su terazimizin genel görünüşü bu şekildedir. Sizlere fikir vermesi açısından elimizle ölçümün ölçüsünü gösteriyoruz. Ölçüsü bu şekildedir. Denemelerini bu şekilde yaptık. Ölçümler gayet sağlıklı. Sizlerin evde ihtiyaçlarınızı gidereceğini düşünüyorum. Terazinin yanındaki demir çubuk biraz iyi yapıştırılmamış. Ölçümler esnasında kendiliğinden düştü. Daha iyi bir yapıştırıcıyla bunu yapıştırıp kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz.